Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Göktaş. Bugün SCADA sistemlerine giriş dersimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Bugünkü dersimizde Visual Citect programı üzerinden basit bir SCADA sistem uygulamasını gerçekleştireceğiz. Başlayalım. İlk önce programımıza girdikten sonra sol üstteki file kısmına gelip New Project'e basıp buradan bir proje ismi oluşturmamız lazım. Biz süt pastörizasyonu yapmak istediğimiz için ben Milk diyorum ismine. Bir açıklama yazmak isterseniz description kısmına yazabilirsiniz. Onun dışında bizim bu sayfamız, onun arka planını, stilini falan ayarlamak isterseniz burayı değiştirebilirsiniz. Şu anlık buraya dokunmanıza gerek yok. Ok deyip ekledikten sonra bizim sol tarafımıza, proje list kısmımıza Milk adında projemiz geldi. İlk önce sisteme basıp buradan Users'a basıp kullanıcı oluşturmamız lazım. Yani biz yapacağımız için bize özel olacağı için bir isim oluşturup kullanıcı ismi oluşturup ardından bir şifre oluşturmamız lazım. Ben Ömer yazdım. Şifremi de belirledim. Bunu yaptıktan sonra add deyip ekliyoruz. Ardından Communication kısmına geliyoruz. Haberleşme kısmı. Biz burada projemizin altyapısını oluşturmamız lazım. Onun için ilk önce cluster kısmımıza geliyoruz. Kütüphane kısmımız. Cluster ismimizi biz pastörizasyon yapacağımız için past yaptım ben kısaca. Add deyip ekliyoruz. Ardından alarm server'ımıza geliyoruz. Cluster ismimizi daha demin past yaptık. O yüzden buradan past cluster'ımızı seçiyoruz. Server name'imize de daha sonraki aşamalarda bir hata yapmamız durumunda kolaylık olması için past alarm server yazıyoruz. Add deyip ekledikten sonra e, Trend server kısmımıza geliyoruz. Yine burada bir önceki aşamada yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Cluster'ımızı past seçip server name'imize de past trend server yazıyoruz. Add deyip ekliyoruz. Report server kısmımıza geliyoruz. Burada da yine cluster ismimizi past seçip server name'imize de past report server yazıyoruz. Add deyip ekliyoruz. Ardından biz burada yapacağımız PLC'den bir karşılık alabilmemiz için bir device setup yapmamız lazım. Express IO Device Setup kısmına geliyoruz.
Burada ilk önce bir server oluşturmamız lazım. Ben ilk server'ı oluşturdum. O yüzden sonraki diyorum. Burada da bağlayacağımız cihaza bir isim vermemiz gerekiyor. Bir isim yaratmamız lazım. Buraya milkdev 1 yazıyoruz. Yazdıktan sonra sonraki diyoruz. Burada kaydedeceğimiz alan biz PLC üzerinden değil bilgisayar üzerinden yaptığımız için Disk I/O device seçiyoruz. Bilgisayarın diskini seçiyoruz. Ardından kullanacağımız PLC seçmemiz lazım. Biz Vijeo Citect programını kullandığımız için Schneider Electric'in M340 Modbus Ethernet seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra sonraki sonraki diyoruz. Ardından Tools kısmına geliyoruz. Sol üstte file'ın iki yanındaki Tools kısmına geliyoruz. Computer Setup Wizard kısmına basıyoruz. Buradan biz bir müşteri için kuruyoruz, bir de kendimiz için kuruyoruz. Biz uygulama yaptığımız için şu an kendimiz için kuracağız. Hızlı bir kurulum yapacağız. O yüzden Express Setup'ı seçiyoruz. Proje ismimizi Milk yazmıştık. Sonraki diyoruz. Sonraki diyoruz. Sonraki diyoruz. Buradan şifre oluşturuyoruz. Tekrar sonraki diyoruz. Ardından son deyip onu oluşturuyoruz. Ondan sonra text kısmına geliyoruz. Bizim yapacağımız proje start stop butonlarıyla bir motoru durdurup çalıştırmak. Buradaki değişken de yani variable dediğimiz değişken de butonlara verdiğimiz emirler oluyor. Yani aslında butonlara bastığımızda onun bize verdiği karşılık gibi bir şey. O yüzden buradan variable text'ten bunu ayarlamamız gerekiyor. Variable tag name'imize test giriyoruz. Cluster ismimizi zaten pass yazmıştık. IO device name'imize milkdev1 yazmıştık. Data tipimiz biz 1 1'e 0 yani start butonuna bastığında çalışacak, stop butonuna bastığında duracak. Bu 1 ve logic olarak 1 ve 0 olduğu için dijital olarak seçiyoruz. Schneider Electric'in M340 Modbus Ethernet seçeneğini seçtiğimiz için de bunun karşılığı adres olarak %M0 yazmamız gerekiyor. Add deyip ekledikten sonra page kısmına geliyoruz. Buradan uygulamamızı gerçekleştireceğimiz bir sayfa oluşturmamız gerekiyor. Onu da buradan oluşturuyoruz. Create a new page diyoruz. E, basit bir devre uygulama yapacağımız için normal seçip OK'a basıyoruz.
Ardından buraya test oku sayfamız geliyor. Test oku sayfasına tıklıyoruz. Burada benim daha önceden yapmış olduğum bir sistem var ama bunun da nasıl yapıldığını görmemiz gerekiyor. Bu sağ taraftaki buton seçeneğini tıklıyoruz. Buton seçeneğine tıkladıktan sonra soldan aşağı kaydırılınca kendimize bir buton oluşturuyoruz. Bu boyutunu ayarlıyoruz. Ben daha önce oluşturduğum için bunu siliyorum. Buton oluşturduktan sonra butona isim vermek için e, Appearance kısmında sağ altta text, yani bizim vermek istediğimiz isim için buraya bir yazı yazmamız lazım. Start butonu için start yazdık. Ardından input'a geliyoruz. Input'tan action, yani aksiyonumuz için up'ı seçiyoruz. Up demek de biz butona basacağız. Butondan elimizi çektikten sonra bizim isteğimizi yerine getirmesi demek. Bunu seçtikten sonra sağ tarafta up command yerinin sağında seçenekten insert tag'a gelip test seçiyoruz. Test seçtikten sonra buraya test seçeneği geliyor. Biz start butonunda çalışmasını istediğimiz için test eşittir 1 yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra ayrıyetten bir de stop butonu oluşturuyoruz. Stop butonu oluşturunca appearance kısmından butonun ismimizi stop olarak text kısmından ayarlıyoruz. Ardından input kısmına geliyoruz. Burada da action kısmından down'u seçiyoruz. Burada da butona bastığımız an motorun durmasını istiyoruz. Bu yüzden down'u seçiyoruz. Siz tabii ikisinde farklı, sizin isteklerinize göre farklı seçenekleri seçebilirsiniz. Ardından yine burada da insert tag'a geliyoruz. Test seçeneğimizi oluşturduğumuz için ona ok deyip uygula deyip tamam'a basıyoruz. Ardından motor. Motor da yine butonun yanındaki, sağ tarafta butonun yanındaki symbol set kısmından seçip buraya oluşturabilirsiniz. Ben yine yapmış olduğum motor üzerinden göstereceğim. Buraya geldikten sonra ilk önce bizim motorumuzu seçmemiz lazım. Aşağıda off, bir de on symbol, yani bu bizim ne seçmek istediğimize göre, hangi sembolü seçmek istediğimize göre veya durması veya çalışması durumunda ne istediğimize göre bir seçenek seçmemiz gerekiyor. Buradan set'e basıyoruz. Sağ tarafta library'den motor istediğimiz için motor kısmına gelip motorumuzu seçiyoruz buradan.
Ben durduğu durumda kırmızı yanmasını istiyorum. Kırmızı olarak gözükmesini istiyorum. Çalıştığı durumda da yeşil olarak gözükmesini istediğim için yine on symbol kısmında set'e basıyoruz. Motors'a gelip yeşil olan seçeneği seçtim ben. E, ardından bunları tamamladıktan sonra file kısmına gelelim. İlk önce bir hatamız olup olmadığını kontrol etmek için compile'e basalım. Hatamız yokmuş. Tekrardan file kısmına geliyoruz. Uygulamamızı gerçekleştirmek için run'a basıyoruz. Şu an uygulamamız açılıyor. Continue'ye basıyoruz. Bizim burada üst kısımda test log olarak projemiz gelmiş bulunuyor. Ardından start'a basıyoruz. Yeşil yandı. Stop'a basıyoruz. Kırmızı yandı. Ayrıyetten action kısmındaki up down'u da size göstereyim. Start'a ben basılı tutuyorum. Şu an bir renk değişimi olmuyor. Elimi çektikten sonra yeşil yanıyor. Stop'a bastığım an kırmızı yanıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.